Şimdi bu itfaiye oradan gelmiş.
Tamam hadi abi.
Bunlar burada.
He, yeşil yanınca buradan yürüyor.
Evet.
İtfaiye de oradan herhalde süratli geldi şeyli.
Hı hı.
Sağ ol abi.
İsimleri neydi efendim yaralıların?
Tuğba Altınok.
Bir, ta- bir tanesi
Hidayet Acar.
Nasıl oldu o olay? Gördünüz mü?
Ya benim bildiğim e, şu benim çocuğum olur. Evet. Şurada yeşil yeşil ışıkta bunlara yeşil yanınca kalkıyorlar. Ambulans da oradan geliyor artık. Siren açık lambası var mı yok mu yani sesi var mı yok mu onları bilmiyorum ben. Bu arkadaş biliyor.
itfaiye.
Ambulans mı itfaiye mi?
Yok yok itfaiye ya itfaiye ambulans bunlar.
İtfaiye.
Peki yaralıların durumu nasıl? Gördünüz mü?
Ya götürdüler bak şimdilik iyi gibi gördük.
Sürücü kimdi?
Tuğba. Kızım doktor kendisi zaten.
Var diye şuraya koşuyor.
Var mı arabada?